Efendim, sağlık gündeminden tekrardan günaydınlar. Konumuz saç sağlığı. Konumuz dermatoloji uzmanı Doktor Özlem Helvacıoğlu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
yediden yetmişe kadın, erkek hemen hemen herkesin hayatının bir döneminde acaba benim saçlarım dökülüyor mu? Dökülecek mi? Dökülme artacak mı? Dökülmemesi için ne yapmamız lazım soruları hekimlere mutlaka yöneltilir. Saçlarımız neden dökülür? Bunun cevabını arayalım hocam.
Ee, sizin bahsettiğiniz gibi saç dökülmesi aslında çok sık gördüğümüz bir sebep. Hem kadında hem er, erkekte hem de ergenlik dönemlerinde. Ee, günde yüz yüz elliden fazla saç döküldüğü zaman biz burada saç dökülmesini olduğunu kabul edip e, öncelikle kan tetkiklerini istiyoruz hastalarımızdan. E, bu bir demir eksikliği, vitamin eksikliği, folik asit B on iki eksikliği gibi nedenlerden kaynaklanabilir. E, bunun dışında akut geçirilen bir stres, e, hastalıklar, cerrahi operasyonlar, hormonal dengesizlikler ya da genetik olarak da saç dökülmesini görmekteyiz.
Şimdi saç kaybı birçok hastalık ile birlikte olduğu gibi artık güncel ve geçmişte çok fazla konuşmadığımız ama artık çok konuşmaya başladığımız sebepleri de var. Örneğin doğru olmayan diyetler sonucunda yaşanan saç kayıpları, obezite sonucu, Covid e, enfeksiyonları sonrasında yaşanan e, saç kayıpları artık güncel e, saç kayıpları arasında yerini aldı. E, bu konuda da e, kronik yaşanan saç kayıplarının ötesinde, e, hormonal bazda saç kayıplarının ötesinde akut, acilen hemen karşımıza çıkan saç kayıpları aslında bu saydıklarımız. Burada da e, tedavi seçenekleri e, gündemimize geliyor. Saç kayıplarında geleneksel yaptığımız tedaviler ve yeni oluşan saç kaybı özelliklerine göre yeni tedavi yöntemlerimiz nelerdir, bize anlatır mısınız?
Evet, bahsettiğiniz gibi bu aşırı kilo kaybı ya da uygun olmayan proteinden fakir diyetler, kısa sürede istenilen görünüme kavuşmak için yapılan bu diyetler ya da obezite cerrahisi sıklıkla sonrasında görüyoruz saç dökülmelerini. Burada aslında sebep nedir diye soracak olursak, saçların büyümesi için saç folikülü etrafında çok hızlı çalışan hücreler var. Bu hücreler protein kaybından dolayı etkilenerek küçülmeye, yıkımının artmasına sebep oluyor. Ve böylece hem proteinden fakir diyetlerde hem de obezite cerrahisi sonrasında saç kaybını, saç dökülmelerini, saçın zayıflamasını sıklıkla görüyoruz. Burada vücudun gereksinimi olan Proteini alamadığımız için sıklıkla artık son zamanlarda ülkemizde de kullanılmaya başlanan proteinden oluşan proteoglikan replasman tedavisinden bahsetmeye başladık. Proteoglikanlar özellikle saç folikülünün hem büyümesini, buradaki hücrelerin artmasını hem de bunun ölmesini engelleyerekten saçın uzamasını, daha güçlü çıkmasını sağlamaktadır.
Aslında bu bir gıda takviyesi anladığım kadarıyla.
Evet, gıda takviyesi. E, proteoglikanı biz doğada e, balık kıkırdağından elde edilerekten e, hastalara veriliyor. E, kesinlikle doğal olarak gıda takviyesi olduğu için diğer ilaçlarla etkileşimi yok. Hangi tedaviye başlayacak olursak olalım, bu ister tek başına monoterapiler ya da ister kombine tedaviler olsun, İkinci, üçüncü aydan itibaren yanıt alamayacağımızı hastalarımıza başlangıçta açıklıyoruz. Eğer bu hani biraz önce bahsettiğiniz gibi diyetten kaynaklı ya da cerrahi bir operasyondan kaynaklı ise bunun en azından tedaviyle birlikte altı ya da bir yıla kadar sürebileceğini, daha sonra da dökülmenin duracağını başlangıç olarak açıklıyoruz.
Bir de saç kaybında uygulanan bir cerrahi yöntem var. Saç ekimi hı hı. yöntemi var. Saç ekimi e, yöntemi tabii şüphesiz e, medikal tedavilerden sonra planlanan nihai bir cerrahi, e, hatta uzun süren bir cerrahi e, yöntem. Bahsettiğiniz replasman tedavisi, gıda takviyesi e, yönüyle gerçekleştirilen e, bu replasman tedavisiyle saç ekimini kombine etmek gerekirse, e, saç ekiminden önce midir, sonra mıdır, birlikte mi yapılır? Bunun konu hakkında yorumunuz nedir hocam?
Şöyle aslında proteoglikanlar saç folikülünde büyümeyi artırdığı için saç ekimi öncesinde başlamak en doğrusu olur. Eğer başlanamıyorsa hem saç ekimi sırasında, yani hemen sonrasında da bu tedavileri başlayabiliriz. Hiçbir sakıncası yok.
Çok teşekkür ederiz. Bize çok güzel bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor efendim. Dermatolojiyle başladık, dermatolojiyle devam ediyoruz. Konuğumuz dermatoloji uzmanı Nur Öztürk. Az sonra bizlerle efendim.